...şey yani bilmiyorum. Süt sabah içilir. Kahvaltıda ne yedim biliyor musun? Kuru ekmek. Kuru. Süt yok. Boğazım çizik çizik oldu. İnanmıyor musun? Görmek ister misin? Bak şunu. Bu sefer çok ileri gitti artık. Bu çocuk erkenden emekli olur. Belki bu akşam üstü. Ee yemeğe kim geliyor? Ben dünkü çocuk değilim. Yıllardır hep eksik tartıyorsun. Şuna bakın. Bugün yine formunda. Onun salıdan beri böyle görmedim. Hiç görmedim. Şu kağıdı da çıkar en azından 10 gram eder. 10 gram beni duydun mu? Dalga mı geçiyorsun? Bütün eyalet duydu. Kim dedi onu? o küçük bey koş. Dedikodudan nasıl nefret ettiğimi bilirsin. Türkiye hanımın nefret ettiği gibi değil mi? Ama bugün ne dedi bilemezsin. Bugün tesisatçıyı ağlattı. Kim? Kim sanıyorsun? Bir ipucu vereyim. İngiltere kraliçesi değil herhalde. Sokağın aşağısındaki sis düdüğü biliyor muydun? Ha? Hmm. <laughs> Ha, merhaba Dina. Evet duydum. Can Glenn'den kaçış yok. Panadırın, panadırın, Bütün kasabada akşam yemeklerinin sohbet evet, konusu. Evet. Bir, bir, al, al, Anladım, al, her bir, kim ben benim hakkımda konuşuyor? Kim konuşuyor? Bir daha duymayayım. Kim konuşuyor dedim. Her kasaba toplantısının gündemindeki ilk konu oydu. Daha küçük bir bina bulamamışlar mı bunlar? Kuz yıldırım sırada olan... 87 kez başvurmuş olan Andy Anderson'ın önerilerinden önce şimdi 8 yıl önce dönüyoruz. Biraz daha uzatsana. Niye uzatmıyorsun? He? Gürültü kanunu vatandaşların sesinin 103 birimden daha fazlasına çıkmasını engeller. Kesinlikle katılıyorum. Sağ ol, sağ ol Ben Glenn. Hadi oynayalım artık. Onu dinleyin. Zaman kalmadı. Evet gürültü kanununu onaylayanlar el kaldırsın. Evet. Karşı çıkanlar. Hayır. Şu işe bak be. Orada oturup benim ses şiddetim hakkında nasıl karar verebilirsiniz? Bu ülkede konuşma özgürlüğü var. Özgürlük istiyorum. Ne hakla karımı aşağılarsınız. Çok hassastır. Aa! Evet, tamam. Hayır sesleri kabul edildi ve bu isem reddedildi. Ama anne, içinde Night nice Sniper'ın ses kaydı vay. Olamaz. Evet. Bak Louie evde üç büyük kutu olduğunu biliyorsun. Ne olmayın içinde bir şey çıkmadı ki. Sakın kandırmayı deneme. Bir kutu fazla ton balığı yazdığını gördüm. Bak Louis, sanırım öndeki bayan Glenn değil mi? Gerçekten mi? Ne yürütmüş? Şu fişe baksana sen baksana. Ne ah. söylemeye çalışıyorsun anne? Ah. Tamam yanındayım tatlım. Ah. Yüzme mi? Yüzmeye ah. mi gideceksin? Ha? Yüzmeye mi gideceksin? Ah. Ambulans mı? Pekala sen bir ambulansın. Oh. Oh. Zavallı. Hala neden gitmemiz gerektiğini anlamadım. Çünkü ben gitmedim. Senin için yeterince açıklayıcı oldu mu? Çamuy kadar Bak Louie, arkadaşların hastalanınca onları ziyaret etmek iyi bir şeydir. Arkadaş mı? Eğer hastanedeyseniz, Cenglen'in sizi ziyaret etmesini istemez miydin? Hayır! hayır. hayır. Affedersiniz, bana bayan Cenglen... Al! Oh! Teşekkür ederim. Bu taraftan çocuklar. Merhaba Can, nasılsın? Bak tatlım, Andersonlar. Ne arıyorlar burada? ...gördüğümüze göre bari tadını çıkarmaya bakalım. Yavaş baba! Hey, soğuk bir içki alabilir miyim? Cengir'in ziyaretçileri gelmiş. <laughs> Görünüşe göre iddiayı kaybettim. <laughs> Bu sefer değil dostum. Durumu nasıl doktor? İyi haber durumu daha kötü olamazdı. Kötü haberse... ...çok ciddi bir lanjit geçiriyor. Tedavisi yok değil mi doktor? Endi. Üzgünüm ama var. Ama dünyada onu tedavi edebilecek tek bir doktor var. O da Paris'te. Biliyorsunuz Paris Fransa'dadır. Ne üzücü. Hadi gidelim. Ameliyat çok pahalı. Bir de doktoru uçakla getirtmek cabası. Bir de biliyorsunuz... Hastanın ruh hali. <laughs> e, bu çok önemli. Ha! İyi ki kafamda çelik bir plaka var. Her türlü ödemeyi kabul ediyoruz. Çek kredi kartı, nakit. Cengülen'in durumu tartışmasız olarak biraz farklı olacaktı. Nasıl bir farklılık bilmiyordum. Dina ne güzel bir gün değil mi? Bugün işten sonra yılbaşı süslerini sökeyim mi acaba? Jen Green'in sesi kasabamızı rahatsız etmezken insanlar mutlu görünüyorlardı. Galiba bu Greyfurt'un parasını almayı unuttunuz. <gülüyor> <gülüyor> Lütfen Bayan Gronwald hediyemiz olsun. Havalar çok iyi gidiyor değil mi? Mükemmel. Ee, Sülisleriniz nasıl? tertemiz. Ne kadar düşüncelisiniz. <laughs> hayır, hayır. En düşünceli sizsiniz. Hayır, en düşünceli sizsiniz. Şimdi koşacağım. Endişe verici bir durumdu. Garip bir bilinmeyen güç Sidrinol insanlarını ele geçirmişti. 101, Herkes çok sıkılıyordu. 101, 101, 101 yok mu? 101, 101. Hmm. Bayanlar ve baylar kötü bir haber bu. Bu magazin dergisi ülkedeki en sıkıcı kasabaları seçmiş ve bir liste yapmış. Evet listede birden sekize kadar hepsidir nol var. Bu konu hakkında ne yapmayı düşünüyorsunuz? Söyleyin ne yapacağız şimdi? Söyleyin hadi. Onlara güzel bir mektup yazabiliriz. Mektup önerisini onaylıyorum. Ama lütfen çok küfürlü olmasın. Tabii, kesinlikle küfürlü olmayacak. Belki ufak bir bizi de kattığınız için teşekkür mektubu. Şeyler dönüyordu ama ben çözüme ulaşamadan Louis, sen bakar mısın lütfen? İşler kötüleşti. Hey, sen ee, Ne yapıyorsun burada? Kabalaşma Louis Glenglen'i içeri al canım. Evimize mi? Evet, Tommy. Glenglen burada bizimle yemek yiyecek. Babası hastanede ve Glenn evde yapayalnız. Aa, harika. Çok et yemezsin umarım. Çünkü bizim evde et fazla yoktur. Üzülmeyin Bay Anderson. Ben vejetaryenim. Benim için sorun değil. Hayır, değilsin. Her gün öğlen büflekleri götürüyorsun. Geçen hafta üç ayı çocuktan hindi butu çaldın. İğrenç bu da ne? ne, ne, ne. Anderson, çok güzel almış. Teşekkür <laughs> ederim Glenn. İnsanın yemeğinin sevilmesi çok güzel bir duygu. Neden bir restoran açmıyorsunuz acaba? Biraz daha güveç alabilir miyim lütfen? Tabii alabilirsin. Hey! <laughs> Nuri, misafirimizin önünde bizi utandırıyorsun. Biliyor musun bana bu tarifi Cem vermişti. Biraz tombalı ve biraz köriyle her şeyi yaparız. Annemi ah, çok Tamam. Tamam. Bu gibi bir arkadaşı olduğu için çok şanslı. Hey havlu versenize. Omzum uslanıyor. Bu çocukta şefkat gelgitleri var. Sempati tufanı gibi tıpkı. Ah. O geceden sonra Glen Glen ilişkilerimde garip bir değişim oldu. Hey Louis buraya. Daha kötüye gitti. Bu nasıl dostum? Yeterince yüksek mi? Daha da itebilirim istersen. Bu kadar yeterli Glen Glen. Sana soğuk bir şey getireyim mi? İyi gider. İster misin? Eloy en iyi arkadaşın nerede? Çok komik. Hey dostum sana bir şey getirdim. Üzgünüm Glen Glen. Masada yay yok. <laughs> Hayır nay. Merhaba seni üçüncü terapüsten beri görmemiştim. Beni özledin mi? Ben seni çok özledim. Bu ne değil? Vesikalık fotoğrafı. Arkasına çevirsene. Aa. Um. Hadi oku şunu. Hadi. Sevgili Louis, daima dostun imza büyük G. Bu benim büyük G. İstersen sen de küçük G olabilirsin. Ben G olmak istemiyorum. Şimdi de sen bana fotoğrafını ver bakalım. Üzgünüm büyük G ama benim fotoğrafım yok. Ha, hiç sorun değil. Sorun değil mi? Belki onun için değil ama benim için büyük sorundu. Çocuktan kurtulamıyordum. Her gece son gördüğüm yüz onunkiydi. Hatta her sabah. Hazır mısın? E ha, hadi bakalım zincirini yağladım. trenlere sıktım ve lastiklerini de şişirdim. Şimdi hazır mısın? Glen Glen. Dayılma ama niye böyle gayıp davranıyorsun? ne demek istiyorsun? Benimle dalga geçmek, alay etmek istemiyor musun? Rufey, lunatik bunları hatırlamıyor musun? Ha, hatırlamıyor musun? Ben öyle şeyler demem. Kafamı ovalamak istemiyor musun? Beynimin içine giyercesine ovalamak. Ha, bu kafa zarar verir ama. E, dondan asmaya ne dersin? Dondan sallanmaya. Gerçekten yapmak istemiyor musun? Biz dostuz, unutma. Büyük G ve küçük G. Dostlar birbirini sallandırmaz. Hadi Gizli kulübeye gidelim artık. Bizim gizli kulübümüz yok ki. O zaman hemen bir tane bulalım. Ne diyeceğim? Gizli kulübeye kadar... ...yayışmaya ne dersin? Sana öncelik tanıyorum. Dikkat! Hazır! Başla! Anne! Gayip bir şeyler dönüyor. Ne demezsin? Üç paket maya koydum ama ekmek hala kabarmadı. Olmadı işte. Anne... Kabaymamış ekmek soyun değil. Soyun olan kasaba. Kimse kendi gibi değil. Oley kimse kendi gibi değilse kim olduklarını sanıyorsun onların? Çevyene baksana. Bayan Gülen hastalandığından beri bütün kasaba tuylattı. Tırlatmak da ne demek? Peki ana. Ey baba. Öldürmek için 12 saatim var. Savaş hakkında bir hikaye anlat. Ne savaşı? Yeterince açıklayıcı oldu mu? Hmm. Konuş benimle. Konuş benimle tatlım. Hadi yapabilirsin. Bana sevdiğini söyle. <laughs> Bu da yeterli. Buraya kendi konuşamayan birinin adına konuşmaya geldim. Hayır, sakın olmasın. Cenglen, Cenglen'in bize ihtiyacı var, bizim de ona. Planımı dinleyecek misiniz? İşte şöyle. Sokak partisi vererek Cengler'in ameliyat parasını çıkartalım lütfen. Evet, party verelim. İyi fikir anne. <laughs> Tanrım, kimsenin kılı bile kıpırdamadı. Bir düşünün, stand açarız. Karnaval için oyunlar hazırlarız, bir sürü yemek yaparız. Ne diyorsunuz Sidon oğullar, benimle birlikte misiniz? Hayır! <laughs> Hadi çocuklar, hepimiz sidirin olun şefkat demek olduğunu biliriz, değil mi? Hangi dilde? Çince de mi? Cenglerin bir sürü gizli özelliği vardır. Bir tane söylesene. A gizli dedim ya işte. Pekala Ör garajının yandığı günü hatırlıyor musun? Hani alarm çalışmamış da Cem pencereye çıkıp... ...kurum da yangın var diye bağırmıştı. İtfaiye dakikasında gelmişti. Evet evimizi kurtarmıştı. Ne olmuş yani? Gaz ya sen köpeğinin kaybolduğu günü hatırlıyor musun? Kimse onu bulamamıştı. Cenklen öyle bir bağırmıştı ki köpeğinin kulağına giden ses onun eve dönmesini sağlamıştı. Hadi baba destek çok. görmüyor musun? Sana ihtiyacı var. Tamam. Pekala millet kaynamamdan bile beter çıktınız. Son günlerde Sidney Lord'un nasıl da cennete döndüğünü biliyorum ama bu kasaba bir bölüktür ve bir bölük kendi askerlerine özen göstermelidir. Askerin iyisi kötüsü yoktur değil mi? Hepiniz bunu bilirsiniz. Andy! Anlaşıldı mı bu yüzden? Gelin çukura düşmüş askerlerimize yardım edelim. Merak etmeyin iyileşince transferini isteyebilirim. Babamla annemin konuşmalarına rağmen parti bir fiyaskoydu. Sanki Sidrinoğul eğlenmenin anlamını hatırlamıyordu. Bir şey eksikti. Evet dönebilir miyiz? Burası çok sıkıcı. Böyle yoklar. Mutfağa girdiler ve haşlama et yediler. Bu Cengren'in sesi. Haşlamadan nefret ederim. Hangi hafta haşlamayla bir de seni Ne yapıyorsun Rotkenci Luffy? Seni dolundan asma zamanı geldi. Gulen, Gulen Sucuk, inanmıyorum. Normale e, dönmüşsün. Ne dedin sen ha? Hey, küçükki, birlikte eski balıkçı kulübesine gidelim mi? İster misin ha? İşte onu anladım. Hey, hey partiye katılın, Limonatamız var. Hey, klen, yapımı yaban var, olursa, tatlımız var. Sesi. Tatlı patatesimiz var. Goldilok, bu ne biçim isim? Goldilok katil olmasına şaşmamalı. Ailesine baksana bunları yok edip e, ben Olamaz, iyileşmiş. İyileşmeyeceğini söylemişlerdi. Evvel zaman içinde üç domuz varmış. Ne? Sadece üçmüş. Şaka mı bu? Her yer domuzlarla dolu. Hele bu kasabada Anderson'lar, Jason'lar, Grumbold'lar hepsi domuz, domuz, Aa, domuz. Yine konuşmaya başladım. Hey, şuradakiler elma tortası mı? bir aptal Emine tahtadan yapar ha. Ah, Pekala bu kadar yeter. Hadi gelin. Deneyin hadi bakalım. En iyi vuruşunuzu yapın. Hey birinci bendim. Yolun ben çekil hayır. bakalım yakışık. Hayır hayır birinci benim. Ben birinci. Ora bu turtalar harika. Bana Cenk Gülen'in kütük çarpıştırma yarışmasında birinci olduğu yılki pikniği hatırlattı bunlar. <laughs>. Geçen seneki mangalı hatırlıyorsun değil mi? Sanırım Cengren tek başına en az iki, üç tane tavuk yemişti. O harikaydı. İşte bunda haklısın. Ben de böylesini savaşta görmemişti. <laughs> Sen ne diyorsun Anderson? Ellerini kullanmadan üç kap yemek yediğine şahit oldum. Hatta utanmasan senin ayaklarını bile yiyecekti. Oo oh, evet, evet. Onu vurdum, oh, oh, i̇şte şey. ben bir numarayım. En büyük benim. Ha, ben söylemeye en gerek yok. Yaparsın, Parti ben... başarıyla sonuçlanmıştır. O bizim doktor. Herkes ameliyatın iyi geçmesi için yalancıktan dua ediyordu. Şey, e, neredeyse herkes. Ne utanç. İyileşemedi. Tabii ki konuşamam. Pantajın ne kadar sık olduğunu görmediniz mi? Bak şuna, bak şuna dedim. <laughs> Kuş gibi şakıyorsun. Evine hoş geldin tatlım. İşte umarım mutlu sondu. Ha? Bazıları da kutlama yapıyordu. Kim geliyor orada? Burada sesimizi dinlendiriyor. Küçük kasaba iyi bir bisiklet tekerliğine benzer. Tüm parçaları olmazsa dönmez. Sana buralardan geçmen için izin vermiş miydim bu falo? Ya. Sonunda sizlerin olun bütün parçaları yerine oturmuştu. Ve bence kasaba artık eskisi kavuşmuştu. Bu nasıl Hoşuna gitti mi? Sanki hiçbir şey olmamış <laughs> gibi.